If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
Evet arkadaşlar, Mnd Oyunda kanalına hoş geldiniz. Geri dönüş bölüm beş. Başladık, bismillah dedik. İki tane V V, iki tane shell aldık. Şimdi bunları hemen aktarıyoruz seriden. Ee, nedir onun ismi? Ee, direkt Sherry'de J R'ye gireceğim. J R'yi unutmadan başlayalım. İşte bakalım Gold Prem'imizin kaç günü kalmış? beş günü kalmış. Ulan bu beş günde atmayacağı bütün dropları atar o. Bak emin olun atar yani. Sırf bana laf ettik ya. Hani bir şey dedik ya. Kesin atar yani. Kesin atar. O yüzden siz de beraber göreceğiz yani. Bu beş gün içinde Gold Pre'yi bitirecek beraber. beşinci gün sonuna kadar bak görürsünüz yani. Gold Pre işte cayır cayır drop atacak. Ben biliyorum. Ben biliyorum yani. Bu oyunu biliyorum. Neyse arkadaşlar. Şimdi ben geçiyorum Sherry'e. Sherry'de görüşmek üzere. Şunları da atalım hemen seri seri. Güle güle. Görüşürüz. Evet arkadaşlar. E, arkadaşımıza verdik. üç buçuk G B borcumuzu ödedik. Ve üstüne bir G B paramızı alıyoruz. bir G B'de tık tıkladık. on numara olur. Yasin'cim teşekkür ediyorum. Buyur canım. Bir saniye. Ne veriyorsun bana? yüz on. Tamam kanka. Görüşürüz. Tamam kanka. Tamamdır. Görüşürüz Yasin'cim. Allah'a emanet ol. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere J R'mizi kazandık. Oh mis. Şimdi gidiyoruz. P K atacağız. İki gün farm yapmayacağız. P K'ya. Devam. Evet beyler bayanlar. üç tane drakimizi de bitirdik. Ve bir V B aldık. Şuradan da bir tane draki Commander beş alıyoruz. Neyse. Bugün de böyle tamamladık. Yarın sabah kalkacağız. İnşallah J R'ye yetişebiliriz. J R'de kalkarız. J R'den sonra da yani Gold üç ile farm atmak istemiyorum ama hani bir iki yerde farm deneyeceğim. Neyse yarın farmda görüşmek üzere. Evet canlarım, J R'ye katıldık. İki tane Blue ve bir tane Black Game aldık. Yani kaybettik anlayacağınız. Ee, şeyde yaptık. Nedir onun ismi? Eslant Dark Mithril görevini. Aradan çıkarttık. Şimdi gidiyoruz. Drakilere giriyoruz. Drakilerde görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, Drakileri bitirdik. dört tane V B, bir tane Shell aldık. Ben diyeyim size bunlar başımıza iş edecek. Bir kere de öldüm gittim Patos'ta, zaten sinirlendim. Neyse arkadaşlar.
Şimdi gidiyoruz. Bu itemleri koyalım. Yarın sabah Marakamsi'ye gireriz ya da itemleri oynayalım. Yarın sabah J'ye gideriz. J'den sonra Marakamsi'ye gideriz. Neyse, yarın sabah görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, Marakamsi'nin de şeyini bitirdik. Nedir onun ismini, direklerine. dört V B iki şer attı. Ben size diyorum abi, bunlarda var bir şey. İsyan ettik, hemen geldi. Neyse. Şimdi işe gidiyoruz. Akşam J R vakti görüşmek üzere beyler. Evet arkadaşlar, yeni bir kova akşamından merhaba. İşe gittik geldik ve direklerimizi bitirdik. Bir de Patos'ta öldüm bir tanesinde. Burada iki tane V B aldık. Şimdi geçiyoruz içeriye. Yarın izinli günümüz. Yarın güzel bir farmlayacağız. Şimdi benim Yasin diye bir arkadaşım var, pazarcı. Ondan da bir üç buçuk G B falan borç alacağım gene. üç buçuk dört G B. Sosumuzu üçleyeceğiz. Allah izin verirse üç, ikinci artı üçümüzü yapıyoruz. Ondan sonra yirmi G B biriktirip, yani üç buçuk borcumuzu ödedikten sonra yirmi G B biriktirip Heros'umuzu üçlüyoruz. Heros'u üçledikten sonra bir yirmi G B daha biriktirip Heros e, üç de buraya yapacağız. Dual Heros üç yapacağız. Allah izin verirse inşallah. E, şimdi bunları atalım. Deru'da farmlamıştım. Şöyle farmlamıştım derken e, şey kastım. Manapot. Manapot kastığımda bunlar verdi. Onları da şey yaparız, kırdırırız. Şeyliğe geçtim mi? Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üçüncü drakimizi de bitirdik şeriyle. Ve bir V B aldık. Bir de şunu içeride boss'tan aldık. Görevleri de veriyoruz. yüzde seksen olduk. seksen üçe daha az kaldı. Neyse, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere partimiz bu. A B D var. Eline sağlık yavrum. Direkt kesik çıktık bak. Delikanlı partisi. Babalar eyvallah. Buradan da hepsine selam gönderiyoruz. Hepinizin eline sağlık, çok iyiydi. Devam arkadaşlar. Parma haydi. Evet arkadaşlar. Ekipçe geldik. Parmağımızı atıyoruz. Bora'dayız. Bizim Balrog, bizim Bora, bizim kafamıza göre takılıyoruz. Devam. Evet arkadaşlar, Dragon modumuzu aldık. Gördüğünüz üzere Strafor abimizden aldık. Şimdi geri vereceğiz. Çok iyi. Bir G B bu. Bir G B'ye vereceğiz. Temiz. Devam. Evet arkadaşlar, ikinci drop'umuz geldi. Dragon Skill Helmet. Devam ediyoruz. Bol bol farm. Devam ki. Evet arkadaşlar, Boro'dan sonra geldik. Balros. Kendi slotumuz burası. Bir tane de Mithril Helmet aldık. Bana attı şansa. Öbürlerini bankaya koydum.
on dakikamız falan kaldı. on dakika sonra slotu salıyoruz. Devam. Evet arkadaşlar, farmımız bitti. Bir Raptor, bir İ B, iki tane M D, bir M S, bir Mitri kafalık, bir Dragon ve bir tane Dragon Bot, Dragon Helmet ve Dragon Bot. E, J R sonrası yaptık. yirmi üç otuz ve bir otuz arası bu. iki saatlik drop. Çok iyi. E, şimdi biz bunları paylaşıyoruz. Yani paylaşıyoruz derken Halit abimize vereceğiz. Klan başkanımıza. Klan başkanımız payımızı sonra verecek bize. Pay aldığımızda üç tane de besin, besimiz var. üç tane de besten sonra pay aldıktan sonra merhaba arkadaşlar. Hayırlı günler. Bugün ee, şey vardı, nedir onun, res vardı. Res olduğu için savaş resme kalktık ama gelemedik. Res gelmemişti. Biz de S G'lere oturacağız. Böyle S G'ler bize bin dört yüz bir şey atıyor. Yani coin atıyor. Hani D C Premium olmadığı için. D C Premium'da da son iki gün var. D C alacağım yani. Gold Premium almayacağım. Aktif olarak farm'a başladık ve D C almamız lazım. Şöyle geldim, bir tane cheating bot attı. Bir tane de hacker attı gördüğünüz gibi. dört buçuk M'de para, paramız var. Bakalım bir saatte ne katacağız. Bir saat sonra görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, S C'mizin kırk dakikası bitti ve bir bus aldık. Üstümüzü boşalttık. iki M de oradan geldi. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, slotumuza K S girdi her zaman gibi. İkinci saati dönemedik. Ee, ben de gittim G G'lere biraz. G G kastım. Ben de G G'deki adamın, o adamın G G'deki slotuna K S attım. üç kişi getirdiler benden, kutu alamadılar ama neyse, G G'deki slotuna K S attım. İki tane çiftini götürdük. Basarız bunlara. Şimdi kile gidiyorum. Halit abiyle kill yapacağım. Gideyim oradan bir tane e, Old'daki box'ımızı alalım. Biz takılırız. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi biraz mana kastık. üç tane bankaya bıraktım. Şimdi şunları bir kırdıralım. Ondan sonra e, bankayı boşaltacağım. V B'leri falan şey yapacağım. Bu neymiş lan? Kaç para istiyor? Ediyor mu oğlum o kadar para? Dur bakayım, Maradona geçelim. Ediyorsa vallahi basarız bunu ya. Kırılırsak ne atacak ki? Bir şey atmayacak. Basarız bari. Neyse şunu basarız. Bakalım ne kadar ediyormuş. Ee, çok iyi. Gel. Çok iyi. Çitin şahane diye geçiyor. Ne diye geçiyor ki bu? Ee, iki.
Shell Cauldron. Shell Cauldron. Bu geçsin Shell Cauldron. Artı yedi mesela. Ve tamam, biz bunu basacağız. Basılacak. Tamam. Anlaşıldı. Neyse arkadaşlar, bunu basa şey bunları kıralım. Basacaklarınızı basalım. O zaman görüşürüz. Evet arkadaşlar, bir tane busumuzu aldık. Oh maşallah maşallah.
Oh! Oh! Maşallah!
Neyse. Şöyle hemen atalım. Ben kayıt kapatmışım. Bilmem ne yapmışım. Nerede boş iş yapmışım yani. Şunu da atalım. Ne attım bilmiyorum ama şunu da atayım. Şimdi bunu da bir kırdıralım. Şunu da bir kırdıralım. Şunu da bir kırdıralım. Hadi oğlum. Hadi bir deko. Hadi oğlum deko. Zınk. Yok. Hadi oğlum deko zınk. Yok, hiçbir şey atmadı. Bu sattı. Neyse. Şunları buradan, buradan atarız. Şimdi ben basmaya geçeyim. V B'leri de basacağım yan tarafında. O yüzden V B artı shell basacağız. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, geldik. Şöyle şuraya kadar artı üç yaptık galiba. Şuraya artı üç. Bunlar gelirse artı bir. Bir relok atıp geliyoruz. Tekrar relok attıktan sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bayağı bir artı dört geçirdik. dört beş tane falan artı dörtte yaktık. dört tane yaktık pardon. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Bu bir rekor gibi bir şey. <laughs> Kaç? iki, üç, dört, beş tane artı altıya yaktık. Kaç taneden? <coughs> on dört taneden. Ve üç, dört, sekiz tane, dokuz tane artı altı çıkardık. Böyle bir şey yok. Yani yok böyle bir şey. Mükemmel. Hemen Weapon Breaker'ın artı altısına bakalım. Weapon Breaker Breaker artı altı. Yani artı altının seli yedi. yedi yedi yüz yetmiş yediden. <clears throat> Hemen hesaplayalım kaç tane var. Ee, sekiz tane. Yani on dört, yirmi sekiz, elli altı M. Mükemmel bir para. elli M. Vın. altı M'de şeyleri harcasak boostlara, beslere, boost dediğim şeylere işte. altı M. Şunu da sizle beraber artı yediye sallayayım. Ve artı yediye sallayacağım da büyük ihtimal upgrade şey sıkıntısı verecek. Bir tane alalım. Şunu şansımıza artı yediye sallayalım. Artı yedi çitin. Hayırlı olsun diyelim mi? Hadi basın oğlum. Basın oğlum, bekliyorum.
Ya geçecek gibime geliyor da. Kimse de basmıyor. Yani bastı birisi yaktı. Abi ben basarken cayır cayır basıyorlar. Şimdi kimse basmıyor. Hissediyorum ya, yediye geçecek. Neyse kimse basmıyor, ben basıyorum. üç. Bastılar bak, kırmızı geçti olmaz. İkinci kırmızı geçti. İlk sarıda yollayalım. Hadi oğlum sarı geç. Zınk. Ulan biz basamadık, adam M D'ye bastı. Neyse. Hayırlısı olsun. Ellem tıkladık. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi bizim Yasin kardeşimiz, pazarcımız, arkadaşımız, benim kardeşim bana şimdi iki buçuk G B borç veriyor. Sos artı iki buçuk G B bana versen yeterli. Aynen. İşte pot parasıyla beraber işte iki buçuk G B diyorum. Ellemde bana kalacak. Ben de abi sağ olasın. Şimdi gidiyoruz. Sos üçü alacağız. Arkadaşlar pazarlık yaptık. Dönüş yapacak. Ve sos üçü alacağız hayırlısıyla. Yasin kardeşimiz bize yardım etti her zaman. Şimdi ona bir iki buçuk G B borcumuz var. D C Play'i kırdığımızda Trine ve Gangel'lerden hepsini vereceğiz. İnşallah devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, evet arkadaşlar, şimdi Yasin kardeşim sos üçü almış. İstediğimiz fiyattan sos iki artı yedi yüz yirmi beş hem para veriyorum Yasin kardeşime. Direkt ben de zaten parayla şeyi verdim kanka. E, sos üçte alıyoruz. Hayırlı olsun diyoruz. Kardeşimiz bize burada sağ olasın kardeşim. Sos üçü sağ olasın kardeşim. otuz M paramız kaldı. iki buçuk G B'de Yasin kardeşime borcum kaldı. Onu hallederiz, o sıkıntı değil. Ve ikinci artı üç takımımızı yaptık. Gold Premium'umuza son bir gün kaldı. Gold Premium kitleyeceğim şimdi, gidiyorum. Gold Premium'u yaptıktan sonra şey D C Premium çekeceğiz Gold Premium bittikten sonra. Ve ondan sonra Heroes üçe başlayacağız. Heroes üçte inşallah yirmi G B Yasin kardeşimizden almak nasip olur inşallah. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Yasin kardeşimden Sos ikiyi geri aldım. Çünkü atak power'ı çekeceğiz. A P'miz saf ne kadar oluyor? Böyle A P'miz üç bin sekiz yüz. Aradaki A P farkı kaç e, A P oynuyor? üç oradan iki, otuz iki A P oynuyor ama defans health dört bin beş yüz otuz dokuz, dört bin altı yüz. Dagger'ımız, Megger'ımız artı ikinci takımımız, artı üç ikinci takımımız. İnşallah üçüncüyü yaparız. Üçüncüden sonra bunları zaten artı üç demeyeceğim. Bunları mino'ya çevireceğim. Yani P opal yapabilirim.
Düşüncem o yönde. Ya da P Warrior Healing yapabilirim. O da olabilir. Mino da olabilir. Her şey olabilir. Bu takıları daha sonra. Hedef üçüncü takımımız burada. Heroes üç yapmamız lazım. Heroes üçten sonra önümüze bakacağız. Devam ediyoruz. Günaydın arkadaşlar. Sabah devresinden merhaba. Gittik. Vurduk kafalarına geldik. on bir üç yeniyoruz. Ee, savaş yayıncısını da winle kapatıyoruz. Şimdi şeyden sonra direklere gireceğim. Direklerden sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, üç direkimiz de bitti. iki V B bir şey aldık. Şimdi Marakamsi'ye geçiyoruz. Marakamsi'de devam. Evet arkadaşlar, Marakamsi'de üç tane direksini yaptık. üç V B bir şey aldık. Direkt Commander beş aldık. Görevlerini veriyoruz. Ee, şimdi akşama yapacağım. Bu bölümü uzun tutuyorum. Uzun tutmamın sebebi Gold Pre'nin bitmesini bekliyorum. Şu Gold Pre bitsin. Bölümü bitirip yayınlayacağım. Biraz bu Gold Pre'de artık hak getire yani. Hak getire, başka bir şey demiyorum. Neyse arkadaşlar, akşama görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bu akşamından merhabalar. Ee, Gold Pre'mizin yirmi bir saati kaldı. Ee, yani yirmi bir saatte ne yaparım ne yapmayız bilmiyorum ama bu bölümü sonlandırma kararı aldım çünkü bayağı bir uzun oldu. Ee, şimdi bu bölümde upgrade upgrade yaptık. Artı üç sosumuzu aldık. Borçlandık biraz da. Borç iyidir. Borç beni biraz daha seri atak yaptırır. Yani böyle daha iyi oyuna bağlar. Daha iyi olur. Neyse. Bu bölümü burada bitiriyoruz. Ee, bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bol bol abone olup like atın. Devam ki.